Herkese hayırlı günler. Arkadaşlar bugünkü videomda sizlere kettle'ların nasıl otomatik yaptığını, yani nasıl rezistansın akımını kestiğini anlatmaya çalışacağım. Yani hangi parça bunda etkili? Bu çok sıkça soruluyor arkadaşlar. Yani kettle'lar ısındığı zaman veya çaycılar arkadaşlar nasıl devreyi kesiyor? Şurada biliyorsunuz atan bir düğmemiz var. İşte 1'e alıyoruz. Isındıktan sonra pat diye bu düğme arkadaşlar kendiliğinden atıyor. Nasıl atıyor arkadaşlar? Hemen onu bir tarif edeyim. Zaten hepimizin de bildiği gibi suyumuz kaynadıktan sonra arkadaşlar bunun üzerindeki bulunan diğer çaydanlık vasıtasıyla arkadaşlar buradan herhangi bir hava akımı dışarıya çıkmadığı için ne oluyor arkadaşlar? Isınan suyun buharı şuradan, çalışma prensibi bu yani. Çalışma prensibini anlatmak istiyorum. Şuradan arkadaşlar şu delikten veya bu delik daha aşağıda veya başka bir yerde de olabilir. Şuradan arkadaşlar genelde üst tarafta oluyor. Buhar, buradaki haznedeki ısınan suyun buharı, sıcaklığı arkadaşlar buradan içeriye hücum ediyor. Buradan içeriye giriyor. Ve daha sonra arkadaşlar şu düğmenin arkadaşlar burasında bulunan, bakın şöyle başka bir markanın arkadaşlar düğmesini çıkardım. Şu düğmeyi şurada şöyle farz edin. Bu düğme burada da olabilir. Bazen biliyorsunuz şuralarda da olabiliyor. Böyle aşağılarda da. Oraya kadar arkadaşlar geliyor o buhar, o sıcaklık. Bazılarında da bakın şuraya şöyle plastik yanmaz bir buralarda küçük bir hortum oluyor. Böyle bir geçen bir makaron oluyor. Bu makaronun içerisinden hücum eden arkadaşlar o sıcaklık, buhar şunun içerisinde arada arkadaşlar bakın şunun aynısı şöyle bimetal. Bakın şurada bir, iki tane var burada. İki emniyet. Bu bimetal malzeme biraz sonra göstereceğim arkadaşlar nasıl çalıştığını. O sıcakla arkadaşlar bu şekil değiştirdiği anda pat diye arkadaşlar şuradaki ortadaki küçük malzeme kendini aşağı veya yukarı doğru büküyor arkadaşlar. Büktüğü anda da devreyi arkadaşlar bakın şu şekilde devreyi pat diye bu şekilde kesiyor. Yani bu en altta bulunan bir kettle'ın, çaycının emniyeti kaidesi. Bakın buradan açılıp kapanıyor. Bu en altı. Bakın şurada geçme yeri de burada zaten biliyorsunuz buradan oturuyor. Bu şekil. Bu alt şurada olan bir şekil. Bu da arkadaşlar şu gösterdiğimde bakın bu da burada olan bir şekil. Yani üçünde de çalışma prensipleri aynı. Atan malzememiz bakın şurada da var. Bunda 3 tane emniyet var. Bakın 1, 2 ve 3 tane emniyet. 3 tane koymuşlar. Bu da burada bimetal malzememiz. Şimdi bunun nasıl çalıştığına bakalım ve bitirelim arkadaşlar. Çok fazla uzatmayalım. Genel çalışma prensibini anlattık. Sıcaklıkla, buharla dedik işte çalışıyor. Bu malzemede şu malzemeyi daha çok göstermek istedim. Yani bu malzeme nasıl çalışıyor? Şöyle bakın, ben sıcaklığı çabuk hemen iletmesi için bir şöyle mum yaktım. Bakın dikkat edin hemen Bakın hemen bir tanesi değiştirdi. Şimdi geri gelecek hemen. Bakın soğuduğunda da gene ben hani sessiz duruyorum ki sesini duyalım. Bakın hemen bu açtı. Bakın o da geri geldi. Tekrar bakalım bu diğeri. Bakın hemen tekrar eski haline geldi. Bakın. Çalıştı. Hatta benim şu şeyi bile, yani şunu bile şöyle kuralım. Bunu bile aslında şey yapması lazım. Geri attırması lazım. Bakın evet nasıl hemen pat diye geriye attırdı arkadaşlar. Şimdi tekrar eski haline dönecek. Yani kettle'ların, çaycıların arka içindeki arkadaşlar, bakın bir tanesi attı. Diğeri de biraz sonra o da geri atacak soğuyunca. Bakın o da soğuyunca geriye kendini bıraktı. Yani çalışma prensibimiz bu. Yani merak ediliyor işte bu nasıl çalışıyor? İşte kettle'ımın buradaki işte şeyi atmıyor. Düğme atmıyor. Neden atmıyor? Neden olmuyor? Yani bunların şeyin işte kontrol edersiniz. Bunlar çok yıpranmış olabilir. Kolay kolay bozulan malzeme değillerdir. Hani tamir falan için açtığınız zaman benim size işte anlatmak istediğim, tavsiye edeceğim şeylerden bir tanesi de şunun, bakın arkadaşlar, çalışan malzeme şu olduğu için yani bunu tornavidayla şununla bununla deforme etmeyin. Yoksa bunların çalışma hadisesi bozulabilir. Kettle'ınız otomatik yapmayabilir. Tamam, yani çalışma prensipleri bu. Tekrar bakın şöyle tekrar kurdum. Yani kettle'ımı açtım. Kaide üzerine işte oturdu. Kettle'ım çalışmaya başladı. Şöyle sıcaklık geldi. Çift emniyet. Kettle'ım efendime söyleyeyim. Diyelim ki çalışmaya başladı. Şöyle. Bakın hemen nasıl attı. Sıcak da artık zaten geriye de gelmiyor. Sıcaklık çok fazla ben bir anda verdiğim için buhar yavaş yavaş biliyorsunuz ısıtıyor. Diyoruz arkadaşlar ve çok fazla uzatmıyorum. Kettle'larımızın çalışma prensibi arkadaşlar on off vaziyetini yapan bu. Bakın bu da dediğim gibi burada. Şurada da iki tane bakın bazılarında da gene buradan buhar buradan giriyor. Gene o aynı şu yuvarlaklı bimetallerden arkadaşlar şunun içeri arasında var. Bu Şöyle devreyi hemen tak devreyi arkadaşlar kestiği anda bakın şurada iki tane kablomuz var. Bu kablolar rezistansa giden modelleri de var. Buradan kablolarımız lehimli. Buradan kapalı devre açık devre yapıyor. Ve rezistansımızın arkadaşlar buradan akımını da açıp kesebiliyor. Bu şekilde çalışanları da var. Bakın şöyle bu da bir çaycıdan çıkma. İyi bir marka çaycıdan çıkma bir böyle anahtarımız. Diyorum arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Sorularınız olursa beklerim, cevaplandırabiliriz. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olup videoma beğeni yapmayı unutmayınız. Herkese sağlıklı günler diliyorum.